Evet arkadaşlar, gratis indirimden neler aldım şimdi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Purest solüsyon aldım. Temizlemek için cildimi. Rexona 72 saat şeftaliliğinden aldım. Sonrasında şöyle seyahat seti aldım. Çok güzel, çok kullanışlıya benziyor. İnşallah bakayım inşallah işime yarar. Yarayacak gibi duruyor. Bakın çok güzel. Şöyle saç boyası aldım. Signal'in White Now diş macununu aldım. Nivea Fresh. Onun için arkadaşlar şöyle 2, 3 adet Lady Comfort ısıtıcı bant. Onun dışında şöyle cilt için bakayım ne diyor? Natural Face Peeling Disc. Peeling etkisi yapıyor herhalde. İlk defa deneyeceğim. Denedikten sonra paylaşırım. Şöyle dursun bu da. Bakalım neler var, neler var, neler var. Şöyle Benel'in karpuzlu oje mendilleri, oje silici yani oje temizleme. Onu da böyle koyalım. Şöyle. Onu da oje aldım. Oje temizleme almışken oje almak olmaz. Şöyle Flormar'ın. Şöyle göstereyim. Şöyle pür pastel sedefli bir oje aldım. Bir de normal pastelin ojesini aldım. Son olarak ondan bir önceki. Şöyle Eclipse'in biliyorsunuz lastiklerinden aldım. Bir de rimel aldım. Bunu hep birlikte açalım isterseniz. Bunu çok merak edenler oluyor. Şöyle sizlere de. Bu da çıktı. Bunu koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Bu da benim sevdiğim bir deodorant. Bu arada likitimizi açalım.